Çocukların bu cesareti gösterip başarılı olduğu anları alkışlıyorum. Türkiye Ligi'nin şu an Avrupa'da yanılmıyorsam 8 veya 9. lig olarak biliniyoruz. Türkiye Ligi'nin kalitesi az önceki sorduğunuz sorudaki cümlenin tarifiyle yapıldığından dolayı burada gerçekten çok değerli oyuncular, yetenekli oyuncular, hocalar var. Bunların bile değeri düşüyor. Benim nacizane fikrim şu: oyunu biz futbol olarak gelişmesini sağlayacak şekilde oynamaya çalışmaz isek, evet, bugün bizim de yaşadığımız, yani daha iyi kadro biraz daha az iyi kadroya galip gelebilir. Ama oyun olarak elit liglerle baş etmeniz mümkün değil. Ve bizim ülke insanımızın, ben hep onu söylüyorum, ülke insanımızın zekası başkalarından aşağı değil. Sadece şunu yapmayalım. Ahlaklı, çalışkan insanları cezalandırmayalım. Ödüllendirelim demiyorum. Cezalandırmayalım diyorum.